İl Koordinasyon Kurulu'nun değerli üyeleri, hoş geldiniz. Toplantımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İlimizde 2021 yılında toplam proje bedeli 4 milyar 474 milyon 87 bin TL olan 157 adet proje üzerinde çalışmalara devam edilmekte olup, bu projelere ayrılan ödenek miktarı 1 milyar 360 milyon 718 bin TL'dir. 2021 yılı dönem sonu itibarıyla 666 milyon 26 bin TL harcama yapılarak %49 oranında nakdi gerçekleşme sağlanmıştır. 2021 yılında ilimizde gerçekleştirilen yatırımlar tarım, turizm, sağlık, enerji, ulaştırma, haberleşme, eğitim ve diğer kamu hizmetleri olmak üzere 7 temel sektörde toplanmıştır. İl genelinde gerçekleştirilen yatırımlara sektörel bazda bakıldığında yıl içerisinde en çok ödeneğin %44.8'lik payla ulaştırma haberleşme sektörüne, %35.2'lik payla sağlık sektörüne ve %9'luk payla da eğitim sektörüne ayrıldığı görülmektedir. Kurumlarımızın yatırımlarını il yatırım takip sistemine zamanında ve eksiksiz olarak girdikleri görülmüştür. Kurumlarımıza gerekli hassasiyeti gösterdiklerinden dolayı teşekkür eder. İl Koordinasyon Kurulu'nun 4. toplantısının ilimiz için tekrardan hayırlı olmasını dilerim.
Osmaniye ilimizde devam eden 3 adet projemiz var. Bir tanesi Atalan Yarbaşı Ellek Grup Atık Su Arıtma Tesisi inşaatımız %20 seviyesinde devam ediyor. Esasında inşaatını %90 olarak tamamlamış durumdayız. Böcekli Belediye'mizin kanalizasyon ve paket arıtma inşaatı yer teslimi yapıldı. Şantiyesi kuruldu. Bir de Osmaniye merkezde bisiklet yolu ve yeşil yürüyüş yolu yer teslimini yaptık. Merkezde yağmur suyu inşaatımız devam ediyor.
Sayın Valim, DİSİ 6. Bölge Müdürlüğümüzün Osmaniye ilimizde 24 tane proje geliştirmişiz. Bunların 23'ü tarım sektöründe, biri hizmet sektöründe. Toplam proje maliyetimiz 995 milyon TL. Bugüne kadar 335 milyon harcadık. Yeni ödeneği 30 milyon, 23 milyon harcadık şu ana kadar. Parasal gerçekleşmemiz %70 oranı, 77 oranındadır.
Sayın Valim, orman yangınlarıyla mücadelede zat halinizin önderliğinde gerçekten Osmaniye ve Adana illerimizde destanlar yazdık desek azdır efendim. Hem Türkiye'de hem de dünyada bu sene kritik bir yılı geride bırakmak üzereyiz. Ama görüyoruz ki Akdeniz kuşağında orman yangınları yıl 12 ay çıkabiliyor.
Biz Osmaniye ilimizde bu sene Sayın Valim 47 adet, bugüne kadar 47 adet orman yangınına müdahale ettik. Alanların ağaçlandırma çalışmalarına başladık. O sahada yaklaşık 185 bin metreküp enval tespit ettik ve bunların bir an önce sahadan uzaklaştırılması için ihalelerimizi yaptık, çalışmalara başladık.
Projelerimizden kısaca bahsedecek olursak, Toprakkale, Bahçe, Yeni Demiryolu tünel imalatlarının yapım çalışmasında yaklaşık 13 kilometre proje kapsamında 13 kilometre tünel delme çalışması yapılacak. Bunun fiziksel ilerlemesi %40 seviyesinde, yaklaşık 2700 metre tünel delme çalışması tamamlandı.
Osmaniye İl Sağlık Müdürlüğü olarak toplam devam eden 8 projemiz var. Proje bedeli 570 milyon. Her ne kadar burada 8 proje olarak söylense de şu an buraya gelirken toplam 8 projemiz daha onaylandı inşallah. Onlar birinci basamak başta olmak üzere. Onlar da inşallah 6 ay içerisinde projesini yapıp hizmete sunmayı düşünüyoruz. Bizim burada en büyük yatırımımız 600 yatak, 800 yatak kapasiteli Osmaniye Devlet Hastanesi. İnşallah sizler de bugün ziyaret ettik. 2022 yılının 5. ayında inşallah teslim süreci. Bundan sonra da inşallah vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız.
Ayaklarınıza sağlık arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.